Herkese selamlar. Enerjinize enerji katacak şahane bir tunik modeli getirdim sizler için. Renkler birbirinden güzel.
Kırmızı çok güzel değil mi?
Kırmızının tonuna biz bayıldık. Şu an spot ışıklarından bir tık açık gözükebilir ama çok güzel bir kırmızı. Diğer renklerimiz de şahane. Lila, siyah, zümrüt yeşili mi? Benetton yeşili, yakası fermuarlı, ister klasik ister spor kombinleyebilirsiniz.
Benetton.
Kol manşetlerim ribanalı. Şurada çok tatlı bir kiraz broşumuz var hanımlar. Dilerseniz takabilirsiniz, dilerseniz çıkartabilirsiniz. Şöyle modelimi arkadan da göstereyim. Kalıbı çok güzel. Üzerimdeki bir beden likralı esnek iki iplik pamuklu kumaştır. 1, 2, 3, 4 bedenden oluşuyor. 38'den 48, 50 bedene kadar tercihiniz olabilir. Sipariş için WhatsApp'tan veya DM'den sizi bekliyoruz.